Değerli dostlarım, herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Evet, Emlak Konut, Yapı Kredi, Garan, Türk Hava Yolları, Kardemir'de Halkbank, T S K B, Oylum ve Pegyo hisseleri teknik analiz çalışması bu videoda yer almış olacak değerli dostlar. Günlük grafik üzerinden, günlük senaryolar üzerinden şöyle bir teknik analiz çalışması paylaşalım değerli dostlar. Evet, Emlak Konut. Şimdi arkadaşlar Emlak Konut'un şu dönmüş olduğumuz yer sizce nereye denk geliyor? Bakın burası oldukça önemli. Bu nokta arkadaşlar buradan dönüş olma potansiyeli net bir şekilde belli olduğunu iki yerden sizlere söyleyebilirim. Arkadaşlar teknik analiz işte bunun için var. Teknik analiz bir malı nereden alırız, nereden satabiliriz sorusunun cevabını teknik analizde buluyoruz. Bir, arkadaşlar buradan satışın gelmesinin, yani büyük bir ihtimalle satış olasılığının gelmesinin sebeplerden bir tanesi. Bakınız geçmişte çalışmış olan iki tane dip bölgesi değerli dostlar tekrar çalıştı. Bu birinci senaryo. Çizimi kaldırıyoruz şimdi arkadaşlar. Bir diğer husus. Her zaman sizlere söylediğim, geçmişte çalışmış olan dip bölgeler arkadaşlar gün olur karşımıza çıkıverir diye her zaman sizlere anlattık. Anlatmaya da devam edeceğiz değerli dostlar. Bakınız burada net bir şekilde bakınız iki adet destek, üçüncü destek. Bakınız burada çalışmış olan üç adet desteğimiz var ve bu destek kırılıyor aşağı doğru arkadaşlar. Kırıldıktan sonra bu çizgiyi hiçbir zaman için atmıyoruz. Gün olur kullanırız diyoruz ve bakınız burada tam da çizgiden satışı yemiş durumdayız. iki sıfır yedi arkadaşlar, bu değerin altı birazcık sıkıntılı gözüküyor. iki sıfır yedilerin altında e, sıkıntı yaşayabiliriz değerli dostlar. E, onu söyleyelim. E, iki sıfır yedi altındayız. iki sıfır beş ile gelen bir kapanış e, biraz bizi geriye çekebilir. E, bu ihtimali bir kenara yazalım. Şimdi olasılık dahilinde burayı klonlayalım. Bakın arkadaşlar geri çekilme bu bölgede durar ise sıkıntı yok. Yani kaç burası ortalama? Şöyle yapalım.
Yani şu bölgeye kadar olası geri çekilme bir doksan ikilere kadar olası geri çekilmeyi makul karşılayabiliriz arkadaşlar. Veyahut da bu seviye destek olarak kabul edilebilir. bir doksan ikiyi şöyle bir alalım arkadaşlar. bir doksan iki. Gelelim diğer bir destek hattımız. Evet. O da arkadaşlar bir yetmiş altı. Emlak konut için karşımızda iki adet önemli destek bölgesi yer alıyor. bir doksan iki, bir yetmiş altı arkadaşlar. Ee, bakalım bu kanal içerisindeki yolculuk devam edecek mi? Şimdi yukarıya da atalım şunu arkadaşlar. Bakın bir gün gelip bu bölgeyi de kullanacağız. Yani ben emlak konutta ya bunun da olacağına inanıyorum arkadaşlar. Bakınız hep daha yukarıda tepeler. Yani buradan gelen hareket daha büyük bir hareket olup arkadaşlar buradan önce iki yetmişler, akabinde buranın katlamasıyla beraber dört bandına doğru, üç yetmiş dört bandına doğru ben emlak konutta orta uzun vadede bir beklentim söz konusu. Ama şimdilik bir geri çekilmeyle karşı karşıyayız. bir doksan iki bir yetmiş altı arkadaşlar. Tabi haber akışı nedenli önemli olur. O da ayrı bir konu ama burada ben tamamen teknik baktığım için e, olası bir geri dönüşte arkadaşlar şu bandın, bakınız sarı hattın üzerine atar isek yolculuğa devam arkadaşlar. Buranın değeri de kaç? Ortalama e, iki yirmi beş bandı arkadaşlar. Bu şekilde takip edilebilir. Evet. Yapı Kredi Bankası'na bakalım hemen. Evet, halen aynı iddiamı koruyorum. Bankalar uygun arkadaşlar. Evet, bankalar halen uygun bölgelerdeler. Ee, onun için bankalar konusunda benim halen fikrim e, yükseliş potansiyeli yüksek olan sektörlerden bir tanesi olarak görüyorum. Ee, burada arkadaşlar bakınız çalışan destek hattımız var. Bu destek çökmediği müddetçe e, yapmış olduğunuz yatırıma güveneceksiniz. Ha, bu destek çöktüğü zaman e, satış derinleşebilir mi? Artık e, şu yataylar bakın bir doksan, e, bir yetmiş e, ve de bir elli arkadaşlar sırasıyla gelebilecek e, olası destek noktaları olarak karşımıza çıkar. Ama bu bölge arkadaşlar güzel bir destek hattı. İyi takip edelim. yirmi elli kesişmesiyle beraber yukarıya doğru hareket gelebilir. Henüz teknik olarak bu kesişmede gelmiş değil. E, değerli dostlar, her halükarda bizim iki yirmi bandının üzerinde kalıcılık sağlamamız, hatta yetmez iki yirmi iki arkadaşlar. iki yirmi ikinin üzerinde kalıcılık sağlamamız gerekir. yirmi elli kesişmesi geldiği zaman arkadaşlar korkmayın, rahat olun. Bu tarz kesişmelerde yapacağınız olay oldukça basit arkadaşlar. Nasıl ki bu bölgede bakınız yirmi elli kesişmesi geldiğinde bakınız nerede bizim hissemiz arkadaşlar? Şu bölgede değil mi?
Bakınız yirmi elli kesişmesi geldiğinde bu bölgedeyiz. Bizim burada pozisyonumuzun ne olması gerekir arkadaşlar? Short olması gerekir. Şöyle atacaksınız arkadaşlar çizgiyi. Eğer ki buradan bakınız yirmi elli kesişmesi geldikten sonra tekrar bu alanın üzerine atıp böyle yukarı elli günün üzerine çıkarsa geri dönüş olabilir mantığını yürütecektiniz. Oldu mu? Olmadı. Burada da aynı mantık arkadaşlar. Burada da değişen hiçbir şey yok. yirmi elli kesişmesi geldikten sonra bakınız yirmi elli kesişmesi geldikten sonra sizin bir defa stop koyacağınız noktalar nelerdir arkadaşlar? Evet. Kesişme geldikten sonra pozisyonumuz pozitif. iki on dörde stopunuzu koyarsınız. Yol alırsınız arkadaşlar. Bu kadar basit. Şimdilik iki on dört destekli takip edelim. Yukarıda da baktığımız zaman iki yirmi dokuzları arkadaşlar bir direnç noktası olarak görüyoruz. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Orta uzun vadeli düşünmekte fayda var. Bu tarz yükselişler arkadaşlar silkelemeler olabilir. Bakın aynı senaryoyu biz daha önce de gördük, yaşadık. Bakınız buradan gelen hareket bakınız zamanla sert inişleri görüyoruz. Tekrar yukarı bakınız bu şekilde çıkıyor. Aynı senaryo yukarı sert aşağı, yukarı sert aşağı ama sonuçta asıl yukarı gidişat bu arkadaşlar. Aynı senaryoyu burada da görebiliriz. Yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı tekrar aşağı derken arkadaşlar bir bakmışsınız bu şekilde tırmanışa geçmişiz. Ha burada zaman alabilir arkadaşlar. Bakın burada ne kadarlık bir süreç geçmiş. Hemen bakalım şu dip ve hareketin başladığı nokta doksan sekiz gün. Yani arkadaşlar üç aylık bir süre zaman zarfı. Ya burada da normaldir arkadaşlar. Bakınız şöyle şu bölgede biraz daha mühlet geçirebiliriz. Bu olasılık dahilinde orta uzun vade düşünenler için ideal bölgeler olduğunu söyleyebiliriz. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Biz majör destekler üzerinden konuşuyoruz. Bu majör destekler kırılmadığı müddetçe yolculuk pozitif. Garan'a bakalım şimdi de. Şimdi arkadaşlar garantide de e, dikkat etmemiz gerekir. E, indikatörler negatif arkadaşlar. M A C D ve R S I negatif. İşlem hacmi zayıf. Yani buradan da garantiden de şöyle bir geri çekilmeyi <laughs> bekleyebiliriz. E, güzel bir yükseliş sağladık. Yani biz burada bu analizi yapmıştık. Hatırlarsanız arkadaşlar. E, bakın bu bölgeden biz analizimizi yaptık. Güzel de yükseliş sağladık. Artık burada bir mola zamanı geliyor. Teknik bize bunu söylüyor. Kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Tekniğin bize göstermiş olduğu senaryoyu size sunuyorum arkadaşlar. Almak, satmak, tutmak tabii ki de sizlere aittir değerli dostlar. Evet, şöyle baktığımız zaman Burada değerli dostlar bir uyumsuzluğun olduğunu zaten görüyoruz net bir şekilde. Bakınız daha yukarıda tepelerin olmasına rağmen R S I'de bu tepelerin M A C D indikatörünün aşağıda olduğunu görüyoruz. Ha burada sekiz sıfır üç arkadaşlar. Bakın sekiz sıfır üç. sekiz sıfır üçün altında dip bölgeye doğru bir hareket oluşabilir. Dikkatli olalım. Teknik şimdilik böyle ihtiyatlı olmamız gerektiğini bizlere söylüyor. Hatta şu senaryoda bakınız burada gerçekleşmiş. Bu da ilginç. Hani derdik ya hep satış onayı, satış onayı. E, burada da arkadaşlar bir satış onayı durumu söz konusu. Bakınız kırılıyor. Onayını alıp tekrar aşağı doğru bir yönelme pozisyonu söz konusu. Dikkatli olmakta fayda var. Yine diyoruz ki pozitif senaryonun devamı için sekiz kırk sekizlerin üzerine artık kapatmak gerekir arkadaşlar. Bu bölgeler riskli. E, aşağıda bakın sekiz sıfır ikiye doğru bir yolculuk yine söz konusu olabilir. Ha şunu diyebilirsiniz hocam yirmi elli kesişmesi geldi. Bu güzel değil mi? Güzel ama yani buradan bir duraksama devri, bir duraksama dönemi yaşıyoruz. Yine aynı şekilde bakın biraz önce birkaç hissede söyledim. Nereden dönüyoruz arkadaşlar? Emlak konutta bahsetmiştim. Döndüğümüz yere bakın işte. Bakınız geçmişte çalışmış olan destek bölgeleri gün oluyor. Direnç olarak çalışabiliyor arkadaşlar. Evet, bir düzeltme, bir geri çekilme bekliyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Beklentim, görüşüm bu şekilde. Tabii ki de almak, satmak, tutmak sizlere ait değerli dostlar. Ama bu geri çekilme nereye kadar olur, ne kadar sürer onu da zamanla göreceğiz. Ha, buralarda biraz oyalanma, zaman geçirme söz konusu olabilir. Türk Hava Yolları arkadaşlar. Hemen ona da bakalım. Evet, Türk Hava Yolları'nda arkadaşlar görüyorsunuz. Yani ben Türk Hava Yolları'ndaki buradaki senaryomu daha önce defaatle söyledim. Bir gün gelecek arkadaşlar şu katlamayı yapacağız. Bir gün gelecek buranın muhabbetini yapıyor olacağız. Yani yirmi T L bantları bir gün karşılaşacağız, karşılaşacağımız teknik hedef. Tabii buraya böyle elimizi kolumuzu sallayarak lay lay lom gidemiyoruz değerli dostlar. Ne yapıyoruz? Aşılması gereken önemli direnç noktaları var. Bu direnç noktalarına ne yapıyoruz? Takılabiliyoruz. Burada bekleyebiliyoruz. Hemen al yukarıya git, uç git. Bunlar hikaye arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman burada arkadaşlar şöyle bakınız. Yelpazevari bir çizimle bu kesik çizgilere doğru bir hareket oluşabilir. on dört yirmi dördün altında E M A yirmi birin de altına düşmüş oluruz. Bu satışı daha da derinleştirebilir değerli dostlar. Evet. Şimdilik Türk Hava Yolları ile ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Bir geri çekilme, bir düzeltme hareketi olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet. Şu bölgede baktığımız zaman yine pozitif senaryo için on dört yetmiş beş, on beş sıfır üç. Sırasıyla bu bölgelerin üzerine atmamız gerekir. Ama e, en fazla dikkat edeceğimiz nokta arkadaşlar, bakınız şu bölge on dört yirmi dört bandı arkadaşlar. Evet, bu bölgenin altında satışlarımız derinleşebilir. Evet. Yine şu noktadan bakınız desteği de aldığımız zaman bakınız buranın da hacimli bir şekilde kırıldığını görüyoruz. Bunlar hep negatif unsurlar değerli dostlar. Ha, dua edin de e, önümüzdeki hafta pazartesi açılışını direkt on dört otuz birlerin üzerine doğru yapsın. Ha, o zaman eyvallah. Bakınız on dört otuz birlerin üzerinde bir tık daha on dört yetmiş beş on beş bandına doğru yolculuk gelebilir. on dört yirmi sekizin altında kesinlikle dikkat etmeliyiz değerli dostlar. Kardemir de. Evet. R S I dipten dönüşünü görüyoruz. Bir yukarı yönlü hareket oluşabilir. Ee, burada değerli dostlar ki şu kısmı alıyoruz. Bakın burası oldukça önemli. Evet. Buradan bir hareket potansiyeli olabilir. Yalnız bu hareket nedenli kalıcı olur? Onu zaman gösterecek. Yani burada hareketin böyle e, bir tepki hareketi olarak kalma potansiyeli olabilir arkadaşlar. Ki burada bakınız düşen kısmı da alalım. Bakın buralarda bir yerde takılabiliriz. E, neden? Çünkü E M A kesişmesi gelmiş. yirmi elli kesişmesi gelmiş. Ha, buraya dikkat ediyoruz. Bu teknik bir satıştır. Sadece bir tepki olabilir buradan. Tekrar yukarıya, buradan tekrar aşağı sallanmak demek arkadaşlar bizi altı bantlarına doğru çekeceği anlamına gelir. Evet, ortalama bakınız. Şu bandı aldığımız zaman ufak tefek sapmalar olabilir ama bu değerin altı sıkıntılı arkadaşlar. Evet. Dikkatli olun. Neden dikkatli olacaksınız? Yani her halükarda size kendini gösteriyor arkadaşlar. Tepelerimiz daha yukarıda. Ama gelin bakın indikatörlerimiz daha aşağıda. Bu bir teknik sorundur arkadaşlar. Bu bir uy- uyumsuzluktur, uyuşmazlıktır. Ha burada bakalım bu uyuşmazlık çalışacak mı? Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar takip edeceğimiz nokta bu ana destek hattının altı olmalı değerli dostlar. Yani düşünün şöyle bir hareket yaptı. Geldik altı elliler diyelim buraya. Bu değerin altına sarktık. İşte bu sıkıntı arkadaşlar. altı on sekize kadar bakınız yine yolculuk. Burası da kırılır ise satışlar sertleşebilir. Evet. Kardemir D için şimdilik söyleyeceklerimiz bunlar. yirmi elli kesişmesi gelmiş durumda arkadaşlar. Halkbank'a bakalım.
Arkadaşlar ucuz mu ucuz. Yani Halk Bankası'na bakınız. Yayacaksınız arkadaşlar. Zamana yayacaksınız bir şekilde. Haberde şuydu buydu. Yani eninde sonunda arkadaşlar bu kalkıp bakın şu tepeleri görmeyecek mi? Yani Halk Bankası yedi sekiz lira, liraları görmeyecek mi? Yani şu seviyeleri bir gün test edecek. O zaman bu bölgeler hep kademeli alım bölgesi. Zamana yayılabilir, uzatabilir süreyi. Sıkıntı değil arkadaşlar. Varsın uzatsın. beşten aldın dokuzdan sattın. beşten aldın ondan sattın. İki katı. Eyvallah arkadaşlar. Bunu yani ben kesinlikle bana ait bir düşünce, almak satmak yine her zaman diyorum size ait. Hemen yıl sonuna doğru arkadaşlar Halk Bankası'nda bir e, dokuz on lira bandını teknik olarak bekliyorum. Bakalım tutacak mı tutmayacak mı arkadaşlar. Bu benim beklentim. Ama bu değerleri görme olasılığımız e, maksimum yılbaşı itibariyle arkadaşlar dokuz on bu bantları test etme potansiyelimiz mevcut gözüküyor. Ee, bakalım neler olacak değerli dostlar. Evet. Şimdi yine bu bölgede arkadaşlar bir geri çekilme. Her zaman söylüyorum şu dip bölgeler, geçmişteki çalışan dip bölgeleri kullanın diye arkadaşlar. İşte bu bölge illaki çalışıyor, illaki test ediliyor. Yani buradan bakalım nereye çekileceğiz. İndikatörlere bakıyoruz. Negatif bir hava içerisinde. Ee, buradan arkadaşlar R S I'yi alalım bakalım. Düşen kırılımı gelmiş mi? Yani pazartesi, salı kritik arkadaşlar. Bakın R S I sınırda. R S I elli ikilerin altına düştüğü zaman satış derinleşebilir arkadaşlar. Bunu da buradan yazalım. R S I elli iki desteğimiz arkadaşlar. Bu değerin altında satış derinleşebilir. Evet. Bu ne demek? Yani bu bölgede tekrar yeni bir aşağı doğru çekilme hareketi olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Yani bakın şurada yirmi elli kesişmesi geldikten sonra yukarı primliyor. yirmi elli kesişmesi geliyor aşağı. yirmi elli kesişmesi geldikten sonra tekrar bir yukarı. Yani burada artık yirmi elli kesişmesinden önce R S I büyük ihtimal sinyal üretecektir. Ee, aşağı doğru elli ikilerin altına sarkarsa sıkıntı. Ona göre değerlendirin arkadaşlar. Her zaman almak, satmak, tutmak size ait e, bir baskı var. Bu baskı kırıldığı zaman da e, biraz zor tutarsınız. Ahlar, vahlar, keşkeler havada uçuşur. E, zamana yayıp arkadaşlar buradan bakın şöyle zamana yayıp yol alacaksınız. Yani sıkışma had safhada. Bakınız net bir şekilde sıkışmayı görüyorsunuz. Bu sıkışma mutlaka kırılacak arkadaşlar. Yukarı doğru kırıldığı zaman da e, bu tepeler sırasıyla teknik hedef haline gelmiş olacak. Evet, T S K B'ye bakalım. Halk Bankası'nda arkadaşlar herhangi bir destek direnç vermiyorum. Birazcık orta uzun soluklu düşünmenizde fayda var diyorum. Evet.
T S K B'ye baktığımız zaman burada da yine e, majör destek hattındayız. Bu desteğin üzerinde tutunduğumuz müddetçe sıkıntı yok diyoruz arkadaşlar. Aynı düşünceyi taşıyoruz, besliyoruz. Evet, görüntümüz bu şekilde. Evet. Ha, şunu diyebilirsiniz. Hocam buraları sen uygun söylüyordun. İyiydi, hani ne oldu, geri çakıldık yine. Arkadaşlar bizim senaryomuz net. Bakınız. Senaryomuzda T S K B için bir tobo oluşumundan bahsettik. Ama bir kırk bir miydi arkadaşlar? Bakınız şu direnç bölgesinde ne yaptık? Ortaya koyduk arkadaşlar. Yani bunu unutmayın. bir kırk bir dedik. Aşağıya aldık arkadaşlar. bir yirmi, e, arada yirmi bir, bir altmışlara kadar, bakın şu bölgeye kadar teknik hedefin oluşabileceğini söyledik. Ama bizim için şu değerin üzerine atmamız gerekir bu formasyon oluşumu için. E, düştük mü düştük ama buradaki formasyon ve bir altmış iki hedefimizi arkadaşlar e, buradaki bir kırk bire bağlı, bir kırkların üzerine atmaya bağlı arkadaşlar. Bakalım atabilecek mi? E, orta uzun vade yine takip edilecek bir hisse konumunda söyleyebilirim. Yani düştüğümüz noktaya bakın arkadaşlar. iki yetmiş yedilerden bakınız geldiğimiz nokta bir otuz. Yarı yarıya düşmüş durumda. Ee, yine bizi yanıltmayan, geçmiş analizlerimizde bu bölgelere hep vurgu yapmıştık. Bizi yanıltmayan bir bölgeye geldi. Bakalım daha ne kadar düşer göreceğiz. Ama bu bölgeler her zaman dediğim gibi kademeye yayılacak parseller arkadaşlar burası. Nasıl kademeye yayacağız? Bakınız bir, şu alanda bir miktar aldık mı? Bekleyeceksin. Yukarı ikinci alana gittiği zaman takviye ile burayı teknik edelim. Bu, burada bir miktar aldın ama işler tersine gitti. Aşağı doğru bekleyeceksin. Dönüş hareketi yaptı. Alım yapabilirsin teknik olarak. Aşağı doğru kırdı. Artık burada e, alım değil. Bekleyeceksin. Yine bir yukarı doğru tepki hareketi veyahut da bir formasyon, bir alçalan takozun yukarı doğru kırılması gibi unsurları takip ederek e, ikinci kademeyi buralardan almış olacaksınız değerli dostlar. Bakın buradan aldınız, buradan düşsün bir tık daha aşağıdan, hiç önemli değil. Ama bir gün bu bir lira bandında aldığınız hisseyi siz iki T L'den ve daha üstünden satabileceksiniz değerli dostlar. Evet. Şimdilik bir kırk bir direnci aşılır ise bir altmış iki dedik. Tobo formasyonu halen geçerli. bir kırk bir aşılamadı. Hatta aşağı doğru saldık buradan. bir yirmi bandı destek bölgesi arkadaşlar. Bakalım bu band test edilip buradan dönüş gelir mi, hep beraber takip etmiş olacağız. Tekrar görüşmek üzere diliyorum değerli dostlar. Kanalımıza abone olmayan dostları kanalımıza bekliyorum. Katıla dahil olabilirsiniz. Yine Binance borsası referans kimliğimi bırakıyorum. Buradan yedi yirmi dört kripto para işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz değerli dostlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.